Merhabalar, videolarımla ilk defa karşılaşıyorsanız ben Ferzan. Mesleğim ebelik. Şu an doğum izninde olduğum için hamilelik, bebek bakımı, bebek gelişimi hakkında içerikler üretmeye çalışıyorum. Videoya geçmeden önce beni desteklemek isterseniz kanalıma abone olup takip etmeyi unutmayın lütfen. Hadi başlayalım. Bugün sizlere sekiz aylık bebek aktivitelerinden bahsedeceğim. Bebeğiniz sekiz aylıkken çevresindeki dünyayı çok daha fazla merak eder ve keşfetmeye başlar. Ayrıca daha hareketli hale gelir ve emekleyerek etrafta hızlı bir şekilde dolaşabilir. Bu süreçte bebeğinizin görüşü hızla gelişir ve çevresinin görsel olarak daha fazla farkına varır. sekiz aylık bebekler parlak renkler, yüksek kontrastlı desenler ve hareketlerden genelde gözlerini alamazlar. Ayrıca ses çıkaran ve ilginç dokulara sahip olan oyuncaklar fazlasıyla dikkatlerini çeker. Aynı zamanda yüzlere ve seslere de çok dikkat ederler. Bu aylarda bebeklerde nesne kalıcılığı gelişmeye başlar. Bu da nesnelerin onları görmeseler bile hala var olduğunu anlamaya başladıkları anlamına gelir. Sosyal becerileri gelişmeye başladığında diğer bebeklere ve çevredeki insanlara daha çok ilgi duymaya başlarlar. İnsanların yanında olmaktan keyif alırlar. Ancak her bebeğin farklı olduğunu ve kendine özgü ilgi alanlarına sahip olabileceğini de unutmamamız gerekiyor. Kimi bebek de mesela kalabalıktan hoşlanmayabilir. Özellikle pandemi bebekleri için bunu söyleyebilirim. Çevremde de çünkü yakınlarım var bu şekilde. Kalabalık ortama girmekten pek hoşlanmıyorlar. Çünkü pandemi döneminde çekirdek aileyle hep bir aradaydı bebek ve fazla kişi görmemişti. Fazla insanla temas halinde değildi. Ve bu dönemdeki bazı bebekler gerçekten kalabalıktan, insandan pek hoşlanmıyorlar. Ama tabii ki büyüdükçe bu aşılabilecek bir durum. sekiz aylık bebeğinizle yapabileceğiniz aslında birçok aktivite var. Bunların arasında emekleme, kapma ve ulaşma, oyuncaklarla oynama, sesleri ve jestleri taklit etme gibi farklı etkinlikler bulunabilir. Bu yaştaki birçok bebek karnı üzerinde emekleme ve gezinmeye başlar. Bu onların motor becerilerini geliştirmeye ve çevrelerini keşfetmelerine yardımcı olur. Aynı zamanda artık küçük nesnelere ulaşabilir ve onları kavrayabilirler. Ses çıkaran çıngıraklı oyuncaklar ve ilginç dokulara sahip oyuncaklarla oynamaktan keyif alırlar. Sizin ve çevrenizdekilerin hareketlerini, seslerini taklit etmeye başlayabilirler. sekiz aylık bir bebeğe oyuncak seçimi yaparken dikkat etmeniz gereken en önemli şey aslında güvenliktir. Kendine zarar verebilecek oyuncakları ona vermemelisiniz. Özellikle küçük oyuncaklardan bahsediyorum mesela. Çünkü her an ağzına atabilir ve istenmeyen sonuçlarla karşılaşılabilir. Aynı zamanda her zaman onun gelişimine uygun ve temizlenmesi kolay ürünler seçmeye çalışın. Bu dönemde tercih edebileceğiniz birkaç oyuncak önerim olacak. Bunlardan ilk yumuşak oyuncaklar. Bu dönemdeki bebekler farklı dokulara dokunmaktan, oynamaktan zevk alır. Yumuşak oyuncaklar onları kavramak ve kucaklamak için mükemmeldir. İkincisi çıngıraklar. Bu oyuncaklar ses çıkarır. Bebeklerin tutması ve sallaması kolaydır. İnce motor becerilerini ve işitsel farkındalıklarını geliştirmelerine yardımcı olur. Üçüncüsü bloklar. Bloklar bebeğinizin el-göz koordinasyonu ve onları dizip daha sonra yıkarken neden sonuç anlayışını geliştirmeleri için harika bir oyuncaktır. dört. Aktivite merkezleri. Farklı düğmelere, kollara ve oyuncaklara sahip bir aktivite masası bebeğinize sonsuz bir eğlence sağlayabilir. Onun üzerinde, onun yanında epey bir zaman geçirir. Problem çözme becerilerine yardımcı olacaktır. Benim kızım da aktivite masasında oldukça eğlenceli vakit geçirirdi ve hala da çok seviyor onunla oynamayı. Bir diğeri duysal toplar. Yine farklı boyut, doku ve renklerde duysal toplar bebeğinizin yeni şeyler keşfetmesi için harikadır. Bir diğeri müzikli oyuncaklar. Müzik çalan veya ses çıkaran oyuncaklar bebeğinizin işitsel becerilerinin gelişimine yine katkı sağlar ve oldukça eğlenceli vakit geçirmesini sağlar. Bir diğeri ise kitaplar. Bu yaştaki bebekler kelimelerin anlamını artık yavaş yavaş anlamaya başlar. Parlak ve zıt resimler, yüksek kaliteli görüntüler onları okuma ve dille tanıştırmanın harika bir yoludur. Bir diğeri de bebekler için güvenli aynalar. Aynalar bebeklerin kendilerine bakması için harikadır ve eğlenceli oyunlar, aktiviteler için yine kullanılabilir ve bebeğinizin de çok hoşuna gider. Kendini incelemesi özellikle. Tekrar söylüyorum, elbette ki bebeğiniz oyun oynarken daima onu denetlemeli ve boğulma riskine karşı küçük oyuncaklardan korumalısınız. sekiz aylık bebek aktivitelerini el çırpma, blokları dizme ve devirme, aynadan yansımasına bakma, boyun ve sırt kaslarını geliştirmek için karın üstü yapılan etkinlikler, bir nesneyi saklayarak onu bulmasını istemek, yani saklambaç oyununu örnek verebiliriz. Bu oyunlar onların ince ve kaba motor gelişimi için oldukça faydalıdır ve aynı zamanda onunla beraber siz de oynayacağınız için aranızdaki bağın da kuvvetlenmesini sağlar. Bebeğinizin gelişimini teşvik etmek ve aynı zamanda aranızdaki bağın kuvvetlenmesi için bu saymış olduğum sekiz aylık aktiviteleri günlük rutininize eklemenizi tavsiye ederim. Evet, bu konuyla alakalı anlatacaklarım, söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bu ve diğer konularla alakalı bana sorularınız olursa Instagram'dan özellikle D M'den ulaşabilirsiniz. Çünkü orada daha aktifim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Zil tuşuna basarak bildirimleri de açarsanız bir sonraki videomdan haberdar olmuş olacaksınız. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.